on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi Türk milletinin ulus olmaya yönelik olarak yazgısını değiştiren, yarınlarını aydınlatan, bağımsızlığını sağlayan Türk ulusu ve Atatürk'ün doğum gününün yüz bir, yüz birinci yılının coşkuyla kutluyorum.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede, ben Karadeniz'e dalgalarla boğuşan. Küçük köhne bir tekne, baştan ayağa dek iman dolu, bu hasretlik daha ne kadar uzar, uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar, ben Bandırma vapuru. Karadeniz'de küçük köhne bir tekne, yağma yağmur, esme rüzgar. Yolumu bekler Anadolu, Gümüşdere durmaz akar. Mustafa Kemal'im güvertede, dayamış alnım ufka bakar. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz, bu gece efkarım var. Ne oldu ey gönül, ne oldu? Gümüşdere durmaz ağlar. Kan ağlar altmış üç ilimiz. Kan ağlar Anadolu. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede, kaputuna bürünmüş, bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından, uzak zaferlerin şafkı vurmuş yüzüne. Ben Bandırma vapuru.
Tekmil Anadolu ayakta, bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağı hele bir çıkarsın Mustafa Kemal, altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde, Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor, vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar, selam verir Gazi Anadolu'm. Bandırma vapurunun içinde. Güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an, al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan.
Günler ve sevdiklerimiz için evde kalıyoruz. Ancak bayramımızı bayraklarımızla ve İstiklal Marşımızla balkonlarda kutluyoruz.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Atatürk'ün Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak için geldiği bir gün olması sebebiyle aslında Türk milletinin de kurtuluşunun başladığı günün yüz birinci yılını, Sevinç Bayramı'nı evlere sığdırıp balkonlardan taşırarak yaşıyoruz.
Atatürk Samsun'a çıktığı gün milli mücadelenin başladığı gün olarak kabul edilmesi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihine büyük bir anlam katmaktadır. Atatürk biz gençlere bugünü armağan etmiştir. Ve biz genç
Bütün ümidim gençliktir. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum.
A shiny generation is rising up from the nation's bosom. I will leave this trust to them and I won't leave unsatisfied. Dear youth, I'm so pleased and happy to know that I will entrust this homeland to a well-dressed people like you.
yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz. Türk gençliği amaca bizim yüksek ülkümüzü durmadan, yorulmadan yürütecektir.
Türkische Jugend. Deine erste Pflicht ist es, auf die türkische Unabhängigkeit und die Republik Türkei zu beschützen und zu verteidigen. Erzieht die Jungen, gebt ihnen die positiven Ideen des Wissens und der Weisheit. Ihr werdet mit ihnen die Helligkeit der Zukunft erlangen.
Ce- gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizsiniz. Almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insan meziyetinin, vatan muhabbetinin, fikir hürriyetinin en kıymetli misali olacaksınız. Sizler yani yeni Türkiye genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere bu yolda devam edenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye ve bizim yüksek ideallerimizi durmadan, yorulmadan yürütecek.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı mutlaka göremeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti birlik, birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Büyük Türk milleti asla şüphe Yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.